Merhaba arkadaşlar, bugün Free Fire oynuyoruz. Şimdi lobiden bir uçağa bineceğiz. yedi saniye kaldı. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bermuda. Tabanını da aldık. Şöyle nereye atlasak? Nereye atlasak? Şuraya doğru bir gidelim. Buraya iniş yaptık. Şu videona çok yaklaşmayalım çünkü o patlıyor. Uzaktan biri ateş ederse bizi patlatır. Şöyle hemen zırh bulmalıyız. Burada çatışma oldu ha. Şunu bir aldık. Fena değildi. Şöyle takım arkadaşlarımıza gidelim. Evet. Burada da bir şey yok. Şöyle zıplayarak ilerlerseniz daha iyi olur. Çünkü sniper'cılar sizi vuramıyor. Yani keskin nişancılar. Vurmak, vurabiliyorlar ama zorlanıyorlar. Yani ıskalayabilirler. Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yoksa orayı neden yapmışlar ya? Örneğin oraya bir şey soksalar. Bir havai fişek olabilirdi.
Şuradaki sağ tarafta gördüğünüz radar. Keşke o radarlara tırmanabilsek. Daha yüksekte. Şuranın üzerine zıplayalım. Buraya geldik. Şurada da bir tane var. Zıplayamadık. Yere düştük. Bir tekrar deneyelim. Yanlışlıkla ateş ettim. Arkadaşlar bir de TikTok'ta da bir hesabım var. Ee, bazı eğlenceli videolar orada paylaşıyorum. İsterseniz oradan da video izleyebilirsiniz. Ee, TikTok hesabımın e, linkini e, kanal, videonun altına bırakacağım. E, oradan e, hesaba gidebilirsiniz. Eğer bırakmayı unutursam e, kanalımdan e, TikTok'un bağlantı linkini bulabilirsiniz. Sıkıldım ya. Kimse karşıma çıkmıyor. Evleri lootlamaktan çantamız doldu ya. Şurada bakalım kimmiş. Onu bir öldürelim. Bot galiba. Yaralandı. Takım arkadaşı nerede? Buralarda bir yerde. Üf. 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 Fena bir loot yaptık ya. O ne? A V M. Yok bu, bu maçta A V M, A V M kullanmayacağım. Sizin için A V M kullanmayacağım. Bakalım kaçıncı olacağım. A V M kullanmadım. A V M bulursam da almayacağım. Bakalım. E biriniz A V M alınsın da. Kimse almadı mı? Şuraya zıplayalım. Çok atmadı bizi. Bu teller neden böyle ya? Çerçeveli ama tellerin içi yok. İçinden atlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu türde daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
Böyle takım modlarında takımlaşarak oynarsanız çok iyi olur. Çünkü tek başınıza kazanma şansınız azalır. Ve ben bu aracı aldım. Takım arkadaşlarımı çağırıyorum. Şuraya bir drop düşmüş. Oraya gideceğiz. Ekibi toparlayayım. Gelin gelin. Hey sen. Yenilmez. Sen de gel. Yenilmez. Kaç numarasın? İki numara. Birini alıyorum, biri gidiyor. Bak drop şuraya. Drop düştü. Sağ tarafta drop düştü. Şimdi gideceğiz. Bakalım dropta kimse var mı? Yani etrafta. Şöyle kaza yapmayacak bir şekilde gidelim. Aslında bu dropların üzerinde böyle duman çıksa daha iyi olur. A V M çıkmadı mı? Hadi araca binelim. Kaçalım buradan. Çünkü burası çok tehlikeli. Diğer oyuncular da buraya geliyor. Şöyle tepeye doğru gidelim. Burada teleferik mi var? Burada bir ateş açıldı. A'da hemen gidelim. Araçtan atlayınca ölüyor muyuz? Yani araç bir hızlı bir şekilde giderse. Ölmüyoruz. Şu nişan alan tabanca var ya, onu çok seviyorum. Evet. Şurada kuşum da yukarıda geliyor. Kuşum hep beni takip ediyor. Aslında arkadaşlar Free Fire'da en sevdiğiniz hay- hayvan hangisi? Yorumlara yazın. Ee, ben de o hayvanla oynarım. Ortakla. Doğrusu ortakla. Hasar aldık düşerken. <coughs> Şu dolap açılıyor mu ya? Yok. Açılmıyor. Açılsa iyi olurdu. Dolabın içine saklanabilirdik belki. Burada bir çatışma olmuş belli. Burada birisi ölmüş. Şurada bir sis bombası var. Şişsiz kullan. Boom. Aslında maçın ortasında, maçın ortasında buralara çıkmak çok tehlikeli. Ama ben yine de bir çıkayım dedim. Çünkü kimseyi bulamıyorum. Onların yerini öğrenmek için. Yine hasar aldık. Normalde burada bir araç olurdu. Demek ki birileri almış. Takım arkadaşlarımdan çok uzaktayım. Eğer yaralanırsam giderim. Çünkü beni kurtaramazlar. Çok uzaktalar. İki seçeneğim var. Ya takım arkadaşlarımın yanına gideceğim. Ya da burada tek başıma savaşacağım. Sesim size az geliyor olabilir. O mikrofondan dolayı. Şurada drone var. Bu mantarı bir yiyelim. Takım arkadaşlarımız da geldi. Şurada bir yerde bir teleferik var. Oraya gitsek mi ya? Çünkü teleferiklerin olduğu yerde insanlar kaçıyor ya. Biz de onları keklik gibi avlayabiliriz. Tersine onlar da bizi avlayabilir. Ee, şurada şu drop'tan gelmiştik zaten. Uçak yine bir drop bıraktı.
Şuraya bir koşacağız. Şu kılıcı sallanınca bir anda duruyor ya. O durması beni sinir ediyor. Burada bir hareketlilik var kesin. Şu şarjörü aldık. Drop nereye gitti ya? Drop'u kaybettim. Drop. Şurada birileri mi var? Sol tarafta. Biz böyle bir gidelim. Evet, şurada birileri var. Sağda gördüğünüz. Ee, neden buraya geldim ya? Şimdi geri de dönemem. Hemen geri dönüp takım arkadaşlarımı kurtaracağım. Gitmesem mi? Gitsem. Takım arkadaşlarımı satayım. Kaç kişi kaldı? beş. Bir leş. Çünkü haritada kimseyi bulamadık ki. Hep bulduğum kişileri takım arkadaşlarım öldürdü. Takımlaşarak oynamanın dezavantajı. Şöyle bir gideceğim ya. Takım arkadaşlarım zor durumda. Öldüler mi? O yeni fark ettim. Şimdi atlasam ölürüm. Gitsem ölürüm. Bakın. Hemen geri dönmeye çalışacağım. Hadi. Aa, kaçıncı olduk? Kaçıncı? Yani iyiydi. Ee, videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya da like atmayı unutmayın.